Popüler kelebek Lora ile utangaç Uğur Böceği Mimo. En yakın arkadaşım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, uzak diyarlarda, güneşin altın ışıklarıyla parlayan, çiçeklerin gökkuşağı gibi sıralandığı Kır Çiçeği Vadisi'nde herkesin tanıdığı popüler bir kelebek yaşarmış. Bu kelebeğin adı Lora'ymış. Lora'nın kanatları sıradan değilmiş. Morun en parlak tonuyla pembenin en yumuşak rengi kanatlarında birbirine karışır. Güneş vurduğunda altın sarısı benekler pırıl pırıl ışıldarmış. O uçarken sanki havaya sim serpiliyor gibi görünürmüş. Bu yüzden vadideki arılar, çekirgeler, kaplumbağalar bile onu hayranlıkla izlermiş. Lora gittiği her yerde ilgi görmeye alışmış. Çiçekler bile onun üstlerine konmasını bekler. Rüzgar onu daha da yükseğe taşımak istermiş. Her gün bir başka çiçeğin üzerinde küçük gösteriler yapar. Kanatlarını zarifçe açıp kapatarak gökyüzünde süzülürmüş. Aynı vadide çiçeklerin en alt yapraklarında yaşayan küçük bir uğur böceği varmış. Onun adı da Mimo'ymuş. Mimo'nun kırmızı kanatları üzerinde 7 siyah benek varmış. Fakat o benekler ne kadar düzgün ve parlak olursa olsun Mimo kimsenin dikkatini çektiğini düşünmezmiş. Sessizmiş, utangaçmış. Kalabalık görünce yaprakların altına saklanır. Konuşması gerektiğinde sesi neredeyse bir fısıltı kadar çıkarmış. Diğer böcekler oyun oynarken Mimo onları uzaktan izlermiş. Katılmak istermiş ama ya beni istemezlerse diye düşünürmüş.
Bir sabah Lora, papatya tarlasının üzerinde süzülürken dengesini kaybetmiş. O gün rüzgar her zamankinden daha sertmiş. Kanatlarını kontrol etmeye çalışmış ama bir anda savrulup yere doğru inmeye başlamış. Tam yere düşecekken küçük bir yaprağın üzerine konmuş. Yaprak hafifçe sallanmış. Yaprağın altından bir ses gelmiş. İyi misin? Lora şaşkınlıkla etrafına bakmış. Karşısında Mimo duruyormuş. Ben iyiyim, demiş Lora kanatlarını düzelterek. Rüzgar biraz güçlüydü. Dengemi kaybettim. Mimo başını hafifçe eğmiş. İstersen burada biraz dinlenebilirsin. Bu yaprak sağlamdır. Lora ilk defa bu kadar sakin bir sesle konuşan birini dinliyormuş. Genelde herkes onun etrafında heyecanla konuşur, ona iltifatlar edermiş. Ama Mimo son derece sakin ve sesi huzur vericiymiş. Teşekkür ederim, demiş Lora. İlk defa tanıştığı biriyle bu kadar ilgili olmasından memnun olmuş. Ona gerçekten yardım etmek istiyormuş. Ve o gün ilk kez biri Lora'ya hayranlıkla değil, içtenlikle yaklaşmış. Sonraki günlerde Lora birkaç kez daha aynı yaprağa uğramış. Başta sadece dinlenmek için. Sonra Mimo ile konuşmak için. Mimo ona çiçeklerin altındaki dünyayı anlatıyormuş. Toprağın kokusunu, sabah çiğ damlalarının nasıl yuvarlandığını, karıncaların düzenli yürüyüşlerini. Lora şaşkınlıkla dinliyormuş. Ben yukarıdan bakınca bunları hiç fark etmiyorum, demiş bir gün. Mimo utangaçça gülümsemiş. Ben de hiç gökyüzüne senin baktığın gibi bakmadım. İkisi de birbirinin dünyasına hayran kalmaya başlamış. Ve birbirinden çok şey öğrenmişler.
Vadideki diğer böcekler bu dostluğu fark edince fısıldaşmalar başlamış. Lora o sessiz uğur böceğiyle neden vakit geçiriyor ki? O popüler bir kelebek. Daha renkli arkadaşları olmalı. Bu sözler Lora'nın da kulağına gelmiş. İçinde küçük bir tereddüt oluşmuş. Ya herkes onunla dalga geçerse? Bir gün arılar büyük bir çiçek balosu düzenlemiş. Tüm böcekler davetliymiş. Lora da tabii ki başkonukmuş. Mimo da davetliymiş ama kalabalık olacağı için gitmemeyi düşünüyormuş. Çekiniyormuş. Yine de cesaretini toplamış. Lora'nın yanında dururum. Yalnız kalmam, diye mırıldanmış. Ve balo günü her yer ışıl ışılmış. Ateş böcekleri minik lambalar gibi etrafa yayılmış. Lora ortada zarifçe uçuyor, herkes onu alkışlıyormuş. Mimo da kenarda durup etrafını seyrediyormuş. O sırada bir çekirge yüksek sesle, "Lora, yeni arkadaşın nerede? Hani şu pek konuşmayan Uğur böceği?" demiş. Birkaç böcek kıkırdamış. O an Lora'nın yüzü kızarmış. Mimo'ya bakmış. O an göz göze gelmişler. Sonra gülümsemeye çalışarak, O kalabalıkları pek sevmez," demiş ve konuyu değiştirmiş. Mimo'yu orada bırakarak diğer arkadaşlarının arasına katılmış. Orada Mimo'yla vakit geçirmenin, onunla görünmenin havalı olmadığını düşünmüş. Mimo'nunsa kalbi kırılmış. Sanki küçücük kanatlarının altına ağır bir taş konmuş. Orada yalnız bırakılınca sessizce balodan ayrılmış. Ertesi sabah Lora her zamanki yapraklarına gitmiş. Ama Mimo yokmuş. Belki saat erkendir diye düşünmüş. Öğlene kadar beklemiş. Ama Mimo gelmemiş.
Orada beklerken akşamüstü olmuş. Rüzgar hafif hafif esmeye başlamış. Lora'nın içi huzursuzmuş. İlk defa alkışlar, çevresinden gördüğü ilgi onu mutlu etmiyormuş. O sırada yaşlı bir kaplumbağa yanına yaklaşmış. "Birini mi arıyorsun küçük kelebek?" diye sormuş. Lora başını eğmiş. "Bir arkadaşımı, en yakın arkadaşımı." Kaplumbağa gülümsemiş. Gerçek dostluk, başkalarının yanında nasıl göründüğünü düşündüğüyle değil, onun yanında nasıl hissettiğinle ilgilidir. Bu söz Lora'nın kalbine dokunmuş. Mimo'nun yanında kendisini sakin ve huzurlu hissettiğini, onun yanında olduğu gibi davranabildiğini fark etmiş. Lora hemen çiçeklerin altına doğru uçmuş. Daha önce hiç bu kadar aşağı inmemiş. Yaprakların arasından geçmek zor olmuş ama o vazgeçmemiş. Sonunda Mimo'yu küçük bir papatyanın altında bulmuş. "Mimo," demiş yumuşak bir sesle. Mimo başını kaldırmış ama Lora'yla göz teması kurmamış. "Dün seni incittim," demiş Lora. "Başkaları ne der diye düşündüm. Ama en değerli arkadaşımın sen olduğunu anladım." Mimo şaşkınlıkla Lora'ya bakmış. "Gerçekten mi?" "Evet. Sen bana çiçeklerin altındaki dünyayı gösterdin. Ben de sana gökyüzünü göstermek istiyorum. Ama her şeyden önce dün için özür dilerim." Mimo'nun kalbindeki taş hafiflemiş ve yüzüne sıcak bir gülümseme yayılmış. "Ben de kalabalıktan korktuğum için seni yalnız bıraktım," demiş. O günden sonra Lora ve Mimo birbirlerinin dünyasını yakından paylaşmaya başlamışlar. Bir gün Lora, Mimo'yu sırtına alarak alçaktan ama güvenli bir şekilde uçurmuş. Mimo ilk başta korkmuş ama sonra rüzgarın yüzüne değmesini sevmiş. "Gökyüzü sandığım kadar korkutucu değilmiş," demiş.
Başka bir gün Mimo, Lora'ya karıncaların gizli geçitlerini göstermiş. Lora hayran kalmış. Vadideki diğer böcekler zamanla bu dostluğu kabullenmiş. Çünkü görmüşler ki Lora artık sadece güzel kanatlarıyla değil, bu gerçek dostluğun sıcaklığıyla da parlıyormuş. Mimo ise eskisi kadar saklanmıyormuş. Hala sakin ve utangaçmış. Ama artık değerli olduğunu biliyormuş. Lora da, Mimo da başkalarının kendileriyle ilgili ne düşündüklerini, haklarında ne konuştuklarını hiç önemsemiyorlarmış. Lora artık popüler olmaktan çok iyi bir arkadaş olmayı önemsiyormuş. Mimo ise sessiz olmanın bir zayıflık değil, farklı bir güç olduğunu keşfetmiş. İkisi de hiçbir zaman birbirini değiştirmeye çalışmamış. Sadece oldukları gibi kabul etmişler ve birbirlerini dengelemişler. Ve Kır Çiçeği Vadisi'nde ne zaman mor pembe bir kelebek alçaktan uçsa, hemen altında kırmızı benekli küçük bir uğur böceği yürürmüş. Çünkü gerçek dostluk, farklı iki kalbin aynı ritimde atabilmesiymiş. Ve bu masal da burada bitmiş. Ama Lora ve Mimo'nun dostluğu hiçbir zaman bitmemiş.